Evet hanımlar, herkese merhabalar. Geçen hafta Zümra feracemize göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden ötürü çok teşekkür ediyorum. Sizler istediniz, bizler ürettik. Dört renkte karşınızdayız. Kahverengi, lacivert, siyah ve gri renkler hepsi birbirinden güzel oldu hanımlar. Hemen biraz detaylandıralım. Birinci sınıf krebe sahiptir. Taşlarımız çok şık ve güzel bir görüntüye sahip olup fermuarımız gizlidir hanımlar. Kenarlarında cepleri vardır ve vatka gayet dolgun göstermektedir. Hanımlar boyu yüz kırk beş santimdir. elli bedene kadar mevcuttur. Üzerimde kırk beden var. Gayet rahat bir görüntüye sahip. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu harika feracelerimiz için sizlere iyi alışverişler diliyorum.